Bugün D&R'dayız. Mavi Bahçe 3. kat ve Türkiye'de kitap okumanın zorluğu adlı bir video yapacağız birazdan. Saçım çok kötü, farkındayım, gözlüğüm bok gibi ama inşallah duyuyorsunuzdur beni.
Yok, harikasın.
Neyse. Şimdi hemen bir tane kitap çekmekle başlayacağım. Bu arada bilim kurgu fantastik tarafındayız. Hemen Şahan'ın en sevdiği kitapla başlayacağız. Bu arada kameramanım şu an Şahan.
Hı hı.
Biliyorsunuz zaten. 48 lira gördüğünüz gibi bir metro kitabı ve gerçekten verdiğimiz paraya değer mi emin değilim. Şimdi geleceğim. İthaki ya da önce bir şey konuşalım. Orta Dünya konuşalım.
Hı hı.
Çünkü Orta Dünya videosu daha önce çektim bu kanalda. Hemen en son çıkmış olan İthaki'nin yeni bastığı bitmemiş öyküler hakkında konuşalım. Bu da gördüğünüz gibi 75 lira. Haziran ve Temmuz'da çıktı kitap ama 75 lira. Gerçekten hani bu kadar kitap okuma oranının az olması bundan kaynaklanıyor diye düşünüyorum. Başka gelecek olursak yine küçük Tolkien kitapları ucuz olmalı. Bunun serisi <laughs> 100-120 lira civarında bir şey ama tek kitap gördüğünüz gibi yani yazmamışlar fiyat. Yine konusunu bakarsınız. Başka bakalım abi İthaki. Sen ne düşünüyorsun bu konuda, onu söyle bana.
Ya yine ithaki hem kapak hem de fiyat olarak bence aynen.
Tasarım olarak da.
Hani insanları kitap okumaya sırf bu kapağı bile teşvik ediyor.
Bir de çevirileri iyi.
Aynen.
Çevirileri çok şimdi. Yine son konuştuğumuz mesela Amerikan Tanrıları. Aldığımda internette 20 liraya aldım bu kitabı ama gördüğünüz gibi D&R'ın asıl mağazasında 54 lira. Gerçi en son aldığımda Şubat falandı ama Şubat'tan bu yana 20 liradan 54 liraya çıktıysa gerçekten okuma oranının düşmesi de bu yüzden olabilir. Şimdi otostopçunun galaksi rehberi var mesela. <laughs> Tekli kitapları. Bu arkadaş, arkamdaki arkadaş niye gülüyor? Çünkü kendisi 60 liraya aldı, bana 90 liraya aldırttı. Sen de incelemesini yaparız diye.
Evet. Şu koleksiyon serileri.
Ama olmadı. Yani maalesef. Tek kitap bu. Çoğunlukla zararsız ikinci kitabı. 30 lira gördüğünüz gibi. Bu arkadaş 60 liraya aldı tüm kitabı. Öyle düşünürsek gerçekten fiyat acayip artmış durumda. Stranger Things var. Okumayın. İzlemeyin de. Delirdiniz mi? Game of Thrones var. İzlemeyin ama okuyun. Öneririm.
Harry Potter okuyun.
Harry Potter okumayın. <laughs> Hep kapışıyorum zaten. Potterhead'ler yine toplanacak ama olsun. Bu mesela İthaki'nin yine iyi kitaplarından bir tanesi. Kaç lira demiş? 80 lira. Evet. Gördüğünüz gibi kitap niye okunmuyor? Bu kadar video. Okuyun lan kitap.